Merhaba sevgili izleyiciler. Tevbe suresi yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerin mealini okuyacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Şayet inkarı imana tercih ederlerse, babalarınızı ve kardeşlerinizi dahi dayanıp güvenilecek dostlar edinmeyin. İçinizden kimler onları dost edinirse, işte onlar kendilerine yazık etmiş olurlar. yirmi dördüncü ayet. De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, kazandığınız mallar, durgunluğa uğramasından endişe ettiğiniz ticaretiniz ve hoşlandığınız meskenler size Allah'tan, peygamberinden ve onun yolunda cihattan daha sevimli ise artık Allah buyruğunu yerine getirinceye kadar bekleyin. Allah günaha saplanmış kimseleri hidayete erdirmez. Azim olan Allah doğru söyledi.